Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere Alize Best'in güzel bir ipiyle geldim. Bebek örgülerinde kullandığımız çok güzel bir iptir hanımlar. Bebek örgülerine yakışan Alize Baby Best hanımlar, şöyle göstereyim. Alize Baby Best bir iple geldim sizlere bugün. Alize Baby Best ipimle neler mi yapıyoruz? Örmesi çok kolay bir model yapacağız sevgili hanımlar. Bebek yeleği, bayan yelekleri, nasıl diyeyim, kendinize hırkalar, yelekler, yazlık bluzlar, merserize iplerden kendinize bu modelimizden, yapacak olduğumuz modelden yazlık bluzlar yapabilirsiniz. Gösterişli bir yelek modeli sevgili hanımlar. Çok şık ve çok güzel olacak. Evet, hazırsanız modelimize başlamak istiyorum hanımlar. Modelimiz, hemen şöyle ilmeklerimi ben attım sevgili hanımlar. Modelimiz gerçekten güzel bir model. Evet, turuncu bir iple geldim hanımlar. Alize Best'in turuncu bir ipi. Şöyle markasını da istiyorsanız şuradan şeyini de söyleyeyim. 100 gramlık bir ip, 240 metre. Yani ben sizlere bir örgü modeli anlatacağım için çok şey yapmadım. Şuradan bakın, numarasına da bakın hanımlar. Şöyle ben size göstereyim. Evet. Evet sevgili hanımlar, modelimiz 2 ve 2'nin katlarıyla yapılan bir model. Dediğim gibi bu modelimizden bebek örgüleri, bayan yelekleri, kendinize hırkalar, yelekler, yazlık bluzlar yapabilirsiniz. Merserize iplerden kendinize yazlık bluzlar yapabilirsiniz hanımlar. Çok şık ve çok güzel olur. Gösterişli bir yelek modeli sevgili hanımlar. İpimizi kenara koyalım. Hemen modelimizin yapımına geçelim hanımlar. Modelimizin yapılışı çok kolay bir model. Örgü bilmeyenler bile rahatlıkla yapabilecekler. Hanımlar, ben direkt modele geçiş yapacağım. Sizler dilerseniz altına lastik yapabilirsiniz. İstediğiniz lastik modelini hazırlayabilirsiniz. Modelimiz 2 ve 2'nin katlarıyla oluşan bir model. Yani 2, 4, 6, 8, 10 gibi sayılarla devam edeceksiniz. Şimdi sevgili hanımlar, ben bu sıramda ilk ilmeğimi örmeden şişime taktım. Tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Tüm ilmeklerimizi düz olarak örelim. Evet, Alize Best Baby ipimiz sevgili hanımlar. Bebek örgülerinde çok güzel bir iptir. Yumuşacık olur. Örgüsü de çok güzel durur. Evet, tüm ilmeklerimizi birinci sıramızda düz olarak örüyoruz sevgili arkadaşlar.
Haftanın belli günlerinde şöyle demiştim. Salı, cuma ve cumartesi günleri video paylaşacağımı söylemiştim arkadaşlar. Ama maalesef değerli takipçilerim benden her gün video istiyorlar. Her gün model istiyorlar. Onun için elimden geldiğince sizlere her gün saat 9'da, akşam 21.00'da videolarımı yayınlamaya çalışacağım. İnşallah sizler de takipte kalırsınız sevgili arkadaşlar. Videom olduğu sürece her gün akşam saat akşam 21.00'da yayınlayacağım. Evet arkadaşlar, ikinci modelimizin ikinci sırasında ilk ilmeğimi örmeden şişime taktım. Bakın iki tane ilmeğim var burada. İki ilmeğimin arasından girdim. Bakın şişimin başını doladım. Bir de iki ilmeğimin içinden geçtim. Bakın iki ilmekten 3 ilmek elde ettim. Tekrar aynısını yapacağız. Modelimizin ikinci sırasında. Bakın ilk iki ilmeğin arasından girdim. Başını doladım. Tek bir de iki ilmeğin içinden giriyorum. Bakın bu şekilde. İki tane ilmeğimi burada bırakıyorum hanımlar. Bakın 1, 2. Bu 2 ve 3. ilmeğin arasından şu boşluktan giriyorum. Bir kere başını doladım 2. Bir de iki ilmeğin içinden geçiyorum. Bakın bu şekilde. Yine iki tane ilmeğimi burada bıraktım. Aradan 2 ve 3. ilmeğin arasından geçtim. Başını doladım. Bir de iki ilmeğin içinden geçiyorum. Modelimizin ikinci sırası da bu şekilde. İlk sırasında ne yaptık? Tüm ilmeklerimizi düz olarak ördük. İkinci sıramızda da bu şekilde yapıyoruz. İki ilmeğimiz başta kalıyor. 2 ve 3. ilmeğin arasından şu şekilde girerek sevgili hanımlar modelimizi yapıyoruz. Bakın başını doladım. Bir de iki ilmeğin içinden geçtim. 3 tane ilmeğim oldu. 2 tane ilmeğim var. 2 ve 3. ilmeğin arasından giriyorum. Başını doladım. 2 ilmeğimin de içinden geçtim. Yine 2 ilmeğim burada duracak. 1 ve 2. 2 ve 3. ilmeğin arasından boşluktan giriyorum. Başını doladım. Bir arttırdım yani. 2 ilmeğimi birlikte topluyorum hanımlar. Bakın. Evet, buradaki tüm ilmeklerimizi bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Bakın 2 ilmeğin arasından girdim. 2 ve 3. ilmeğin uzattım. Başını doladım. 2 ilmeğimi de birlikte topladım. Bakın 1 ve 2 ilmeğin burada duracak. 2 ve 3. ilmeğin arasındaki boşluktan giriyoruz. Girdik. Başını doladık. 2 ilmeğin de içinden geçtik. Bu şekilde hanımlar Evet. Evet, kanalıma hala abone olmayanlar varsa değerli arkadaşlarım, kanalıma öncelikle abone oluyorsunuz. Daha sonra beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız çok memnun olurum. Sizlerle birlikte kanalım bir üst sıralara gelirse ben de yeni videolar için daha bir hevesli oluyorum sevgili arkadaşlar. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Bakın son kez yapalım. 2 tane ilmeğim burada, 3 ilmeğim kaldı. 2 tane ilmeğim burada. 2 ve 3. ilmeğin arasından şuradan boşluktan girdim. Başını doladım. 2 ilmeğin de içinden geçtim. Son ilmeğimi de düz olarak ördüm arkadaşlar. Modelimin ikinci sırasında da bu şekilde yaptık sevgili hanımlar. Modelimin ikinci sırası bu şekilde. Evet, modelimin üçüncü sırasına geçelim hanımlar. Modelimin üçüncü sırasında ise hanımlar bakın bizim burada üçlü üçlü ilmeklerimiz var. 2 ilmekten 3 ilmek çıkardık. Bütün ilmeklerimiz 3 3 3 diye gidiyor. Şimdi 3 ilmeklerimizi 2 ilmeğe düşüreceğiz. 2 ilmeği 3 ilmeğe çıkarmıştık. Tekrar 2 ilmeğe geri düşeceğiz. Kenar ilmeğimi taktım. Bakın 3. sırasını yapıyoruz. Modelimizin 3. sırası. İkisini düz ördüm. Bakın ikisini düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ters ördüm. Tekrar bakın 3 ilmeğim var. İkisini düz olarak örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. Tek kalan ilmeğimi de ters örüyorum. Bakın her kümeli olan ilmeklerimiz 3 3 3 diye gidiyor. Şu 3 ilmeğin arkadaşlar ikisini düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. Tek kalan ilmeğimi de ters örüyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Evet, ikisini düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ters ördüm. Bakın ikisini düz örüyorum. Bir ilmeğim var burada. Onu ipi kendimden tarafa alıp onu da ters örüyorum. 3 ilmeğim var. Baştaki 2 ilmeğimi düz örüyorum. Bakın bir ilmeğim kalıyor. Onu da ters örüyorum. Yani şu üçlü gruplardaki ilmeklerin ilk ikisini düz, bir tanesini de ters örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet bakın bir ters. Şu şekilde ilk ilmeklerimi, iki ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmeğimi düz örüyorum. İpi kendimden taraf alıyorum. Bir ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeğimi düz örüyorum. İpi kendimden taraf alıp bir ilmeğimi de düz örüyorum.
Bakın 2 ilmeğim var. 2 ilmeğimi düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir ilmeğimi ters örüyorum. Son ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, modelimin 3. sırası da bu şekilde sevgili hanımlar. Şimdi modelimin 4. ve son sırası. Modelimiz 4 sırada bir kendini tekrar eden bir model. 4 sıra, 4 sırada bir modelimiz kendini tekrar ediyor. İlk ilmeğimi örmeden taktım. Şimdi burada tüm ilmeklerimi ters öreceğim arkadaşlar. Tüm ilmeklerimizi ters olarak örelim. Modelimin 4. ve son sırası. Evet, bu şekilde tüm ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Modelimin 4. sırasında. Modelim ilerledikçe kendini gösteren bir model sevgili hanımlar. Dediğim gibi gerçekten modelimizi bebek yeleği, bayan yeleklerinde kendinize hırka, yelek, yazlık bluzlar yapabilirsiniz. Yazlık bluzları merserize iplerden yaparsınız hanımlar. Alize Diva'nın ipleri var. Onlarla yaparsınız. Gerçekten çok çok güzel olur. Evet. Modelimin bir modelimizi bu şekilde yaptık hanımlar. Şu an belli değil. Ortaya bir şey çıkmış değil. Eğer beni izlemeye devam ederseniz sevgili hanımlar, modelimizin ilerlemiş halini görürsünüz. Bana da destek olmuş olursunuz. Şimdi sizlerle bir model daha yapalım. Şimdi yeni ikinci bir modele geçiyoruz hanımlar. Yeni modelimize geçiyoruz. Yeni modelimizde nasıl yapmıştık sevgili hanımlar? İlk modelimize başladığımızda bir sıra düz örmüştük. Yani ilk modele başladığımızda bir sıra düz ördük. Sonra modelimize devam ettirdik. Şimdi burada da yine ilk olarak tüm ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Aslında bir model yeterlidir ama ben ikinci bir model anlatayım ki daha iyi anlayabilirsiniz. Evet, sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi düz olarak öreceğim hanımlar. Bakın bu şekilde düz olarak örelim. Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Şimdi biraz hızlı öreyim. Modelimiz, videomuz çok uzamasın sevgili hanımlar. İlk sırada inşallah anlamışsınızdır. Burayı tekrar hatırlamanız için yapıyorum. Aslında videonun başına dönerek de yapabilirsiniz ama ben ikinci bir modelin kurulumunda sizlere göstermiş oldum. Şimdi modelimin ilk sırasında düz olarak ördüm. Modelimin ikinci sırasında ilk ilmeğimi örmeden şişime takıyorum. Bakın burada 1 2 ilmeğe hiç dokunmuyorum. 2 ve 3. ilmeğin arasındaki boşluktan giriyorum. Bakın ilmeğimi uzatıyorum. Başını doladım. Yani bir arttırdım.
2 tane ilmeğimin de içinden geçtim. 2 ilmekten 3 ilmek çıkardım. Yine aynı şekilde 1 ve 2. ilmeğe örmüyorum. 2 ve 3. ilmeğin arasından boşluktan girip bir ilmek çıkarıyorum. Başını dolayıp bir arttırıyorum. 2 ilmeğin de içinden geçiyorum. Bakın bu şekilde. Yine aynı şekilde 2 ilmeğin başta duracak. Şu aradaki boşluktan, yani 2 ve 3. ilmeğin arasından girip ilmeğimi uzatıyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi de örüyorum. Bakın hanımlar bu şekilde. Modelimizin tersinde bunu yapıyoruz. Evet, başını doladım. İlmeklerimin içinden geçtim. 2 ilmekten 3 ilmek yaptım. 2 ilmeğin 2 ve 3. ilmeğin arasından girdim. Başını doladım, arttırdım. 2 ilmeğimin de içinden geçtim. Tekrar bakın, 2 ilmeğim burada. 2 ve 3. ilmeğimin arasından girdim. Başını doladım. 2 ilmeğimin de içinden geçtim. Hanımlar bu şekilde. Evet, bu kadar basit hanımlar. Hem kolay hem basit bir model. Modelimizin yapılışı çok kolay hanımlar. Evet, çok kolay bir örgü modeli. Bu modelimizi örgü bilmeyen arkadaşlarımız da rahatlıkla yapabilir sevgili arkadaşlar. Bebek yelek yapımlarında, yelek yapımında, bayan yeleklerinde kendinize hırkalar yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bluzlar, yazlık, merserize ip dediğim gibi daha önce de dedim. Bluzlar yapabilirsiniz. Çocuk bebek hırkaları yapabilirsiniz. Çok güzel olur sevgili hanımlar. Bebek takımları yapabilirsiniz. Böyle bu şekilde son modelimi yapıyorum. Bakın şöyle göstereyim. 3 ilmeğim var. İkisi burada kalıyor. 2 ve 3. ilmeğin arasına giriyorum. Takıldı ilmeğimiz. Başını doladım. 2 ilmeğimi de birlikte ördüm. Son ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelimizin hanımlar ikinci sırasında bu şekilde yaptık. Modelimizin üçüncü sırasını da hemen gösteriyorum. Bir alt sırada ne yapmıştık hanımlar? İlk ilmeğimi örmeden taktım. Bakın 3 tane kümeli halde 3 3 3 3, bakın 3 3 3 giden 2 ilmekten 3 ilmek yaptığımız için 3 3 3 olarak ilmeklerimiz sıralı durumda. Bakın 1 2 3, ilk iki ilmeğimi düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir ilmeğimi ters örüyorum.
Bakın yine 3 ilmeğim var. 2 ilmeğimi düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir ters örüyorum. 2 ilmeğimi düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir ters örüyorum. 2 ilmeğimi düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir ters örüyorum. Evet hanımlar, bu kadar kolay, bu kadar basit bir model. İnşallah güzel sizlere aktarabilmişimdir. Evet. Alize Best'li hazırladığımız güzel bir model. Model kendini hanımlar ilerledikçe gösteriyor. Şimdi büyüğünü de yaptım. Biraz video öncesi bir hazırlık yaptım. Onu da sizlere göstereceğim hanımlar. Evet, bakın. Bir ters ilmeğimi de ördüm. Son kez yaptım. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelimin 3. sırasında bu şekilde yaptım hanımlar. Şöyle bir odaklayalım. Evet, bakın bu şekilde arkası. Pardon, modelimizin önü. Şimdi pardon, arkası modelimizin karıştırdım. İlk ilmeğimi örmeden şişime taktım. Modelimin 4. ve son sırasında tüm ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Modelimin 4. sırasındayım. Modelimiz 4 sırada bir kendini tekrar eden bir model. 4 sırada bir tekrar ediyor ve hızlı ilerliyor sevgili hanımlar modelimiz. Gerçekten hızlı ilerleyen güzel bir örgü modeli. Ben bu modeli bebek örgülerine çok yakıştırıyorum sevgili hanımlar. İnşallah sizler de beğendiyseniz yaparsınız. Evet, modelimiz bu şekilde sevgili hanımlar. Bakın iki model yaptık. Gerçekten güzel bir model. Sizler de beğendiyseniz kolaylıkla yapabilirsiniz. Bakın şimdi ben modelimin ilerlemiş halinde sizlere bir göstermek istiyorum sevgili hanımlar. Evet hanımlar, bakın. Gösterişli yelek modelimiz çok şık oldu. Bakın. Modelimizin ilerlemiş hali bu şekilde oluyor hanımlar. Böyle şöyle de göstereyim size.
Evet hanımlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu modelimizi sizlere tekrar hatırlatmak için söylüyorum sevgili hanımlar. Modelimiz güzel bir örgü modeli. Bebek yeleğinde, bayan yeleklerinde, bebek hırkalarında kendinize hırkalar yapabilirsiniz, yelekler, yazlık bluzlar, merserize iplerden yazlık bluzlar yapabilirsiniz hanımlar kendinize bu güzel modelimizden. Evet, gösterişli yelek modelimiz çok şık ve güzel oldu. Evet hanımlar, arkasında hemen göstereyim. Şu şekilde bakın, arkası da ayrı bir güzel. Şöyle. Evet hanımlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer modelimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Sizlerin desteklerinize ihtiyacımız var. Emeğimizin az da olsa emeğimize destek verirseniz bizler de çok memnun oluruz. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın değerli takipçilerim. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Allah'a emanet olun. En güzellerine emanet olun.